Filipinler'den herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda burada saat kaç? Şu anda burada saat öğle 1 olması lazım. Bilmiyorum beni saat kaçta izliyorsunuz. Filipinlere geleli kaç? Bugün 4. veya 5. günüm olması lazım. Abi şuraya bakar mısınız? Buranın videosunu çekmek istedim. Burada gerçekten insanlar çok zor şartlarda yaşıyorlar yani. Bir tarafta çöplük, bir tarafta evler. Ama halen burada eğlenmeye çalışan, hayatın keyfini çıkarmaya çalışan insanlar. Gerçekten bu yönden güzel ama gerçekten insanlar burada çok zor şartlarda yaşıyorlar. Onun videosunu çekmek istedim. Şöyle bir kamerayı arkaya alarak. Görmüş olduğunuz gibi insanlar burada basketbol. Adam burada eğleniyor ama burada zor şartlarda, sıkıntılar içinde yaşıyor. <laughs> Birazdan şuradaki ara sokağa doğru gideceğim. Bu arada burası night market. Burada gece market kuruluyor. İnsanlar burada yemeklerini falan alıyor. Gerçekten bizlere çok farklı geliyor yani. Açıkçası Filipinler güzel ülke ama burada adalar falan güzel. Bu şehir kısımları çok karman çorman, çok kalabalık. İnşallah video açmama bir şey demezler. İnşallah video çok kısa bir video olacak ama. Hello. Hello. Çocukları da video çek. Abi bu caddeye girdik, inşallah bu caddede soyulmayız. Turn the right.
No, just straight.
I think here is the dangerous.
Hmm?
I think here is the dangerous. What is there?
Barangay Hall.
What is it?
Açıkçası Filipinler gerçekten çok güzel bir ülke ama ne bileyim, sahil kısımları falan güzel. Bu şehir kısımları biraz tehlikeli ve birazcık geride kalmış. Şu binaların olduğu bölge yeni şehir, yani şehrin yeni olan kısımları, inşaat gökdelenlerin falan olduğu kısım. Benim şu an bulunduğum kısımlar Gecekondu Mahallesi olarak geçiyor. Abi şehirde kaldırım yok. Gider de yok. Giderler aynen böyle şekilde gidiyor. What? Hayır. Abi şuraya bakar mısınız? Şehir tel direklerinden ibaret. Her yerde tel direği var.
Hayır, buraya
Just be careful of your phone.
Burada böyle sokakta çok fazla çalıntı telefon da satan var yani. Geldiğimden beri defalarca gördüm, adam çıkarıyor iPhone 15 satın almak ister misin diyor. Belli yani telefon çalıntı. Buraya gelirseniz gerçekten dikkat edin. What is this? Dolmuş böyle sokak ortasında insanları bırakabiliyor. Çok pratik. Abi burada bütün esnaflar, böyle bütün dükkanların hepsinde güvenlik var. Bu arada arkadaşlar sizden ricam bir 30 saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız memnun olurum gerçekten. Ve Filipinler'de bildiğiniz bir yer varsa yorumlarda ve beğeniler kısmında bahsederseniz. Şuraya bak ya. Alright. Ben karşıdan karşıya geçmek de çok tehlikeli. Her an çarpılabiliriz.
Ha, burada herkes göbeği açık. Niye bilmiyorum. Where we are going? Where we going?
Carbon. This is Carbon.
Ha, Carbon.
Market.
Ha, market.
Oldest market in Cebu.
Yeah. Burası bu arada çok eski bir marketmiş. Cebu'daki. Görmüş olduğunuz gibi pazar gibi. Kamerayı o kadar sıkı tutuyorum ki her an biri kapıp kaçabilir diye. Bu sanırım kurutulmuş balık olması lazım. Abi çok fena bir balık kokusu var. Burada yaşamak gerçekten çok zor olmalı ya. Yani burada yaşamak istemezdim. Bu arada çok ağır bir koku var.
Memlekette herkes göbeği açık dolaşıyor ya. Anlamadım gitti.